Merhaba arkadaşlar. Yeni bir soruyla daha karşınızdayız. Bu soruda da işlem önceliği, çarpma, bölme konularında soru çözeceğiz. Şimdi bu soruda dikkat edersek eğer bir kısmının payında, bir kısmının da paydasında birden fazla sayıyla işlem var. Dilersek ilk önce bunları yapıp sonra bu çarpma işlemlerini, yani çarpma işlemlerini yapıp sonra bölme işlemlerini yapabiliriz. Dilersek de bunları paydalarla ya da paylarla sadeleştirebiliriz. İki yöntemi de yapalım. Şimdi ilk önce çarpma işlemini yapalım. 5 kere 8 40 bölü 20 eksi 7 kere 8 56 bölü 14 eksi 60 bölü 3 kere 5 15. Sıfırlar birbirini götürdü. 4 bölü 2'den 2 çıktı. 56 bölü 14. 4 kere var arkadaşlar. 4 kere 4 16, 1 el 4 kere 4 bir daha 5. Evet, 4 kere var. Eksi 60 bölü 15'te 4 defa var arkadaşlar. Bunları da toplayıp çıkardığımızda eksi 4 eksi 4 daha eksi 8. Eksi 8 artı 2 eksi 6 oldu cevabımız. Şimdi bunları herhangi bir sadeleştirme yapmadan direkt çarpma işlemiyle sonra bölme işlemi sonra toplama çıkarmayla eksi 6'yı bulduk. Peki sadeleştirme ile yapalım bir de. O nasıl olacak? Yine eksi 6'yı bulacak mıyız bakalım. Sadeleştirme şeklinde. Şimdi 20'yi 8'de de sadeleştirebilirim, 5'te de sadeleştirebilirim. Ortak şeyleri var, bölenleri var. 8 ile 20'nin ortak böleni 2 olabilir, 4 olabilir. 5 ile 20'nin ortak böleni 5 var bir tane. Şimdi 5 ile sadeleştirirsem eğer şuradan 4 gelecek. 8'i de 4'e bölersem buradan yine 2 gelecek. Bakın bir öncekinde sayıları büyüttük bayağı. Çünkü çarpma işlemi yaptık. Ama sadeleştirmede gördüğünüz üzere sayılar oldukça küçüldü. Yeter ki o iki sadeleştireceğiniz sayı arasındaki ortak bölenleri tespit edebilin. Gerisi çorap söküğü gibi geliyor burada. Şimdi ilkinde 2 bulduk. Eksi. Burada da sadece, gerçi 8 ile 14 de sadeleşir. Onların da ortak böleni 2 ama 14 ile 7'yi sadeleştirmek gelir akla hemen. Oradan 2 çıkar. 8'i de 2'ye bölersem 4 çıkar. İstiyorsam tabii ki ilk önce 8 ile 14'ü sadeleştirerek de işe başlayabilirim. Yine eksi 4 bulurum. Eksi. Şimdi 60'ı da 5 ile sadeleştirelim. Genellikle büyük sayıları sadeleştirdiğimizde rahatlarız. Çünkü küçükler bize o kadar sıkıntı çıkarmıyorlar kendileri küçük sayı olduğu için. Ama mesela 60'ta 5'i sadeleştirmek nerede? 30'da pardon 60'ta 3'ü sadeleştirmek nerede? Ya benzer rakamlar, benzer sayılar çıksa da sonucunda yine de büyük sayılarla büyük sayıları sadeleştirmek her zaman daha bizi rahatlatır psikolojik olarak. O yüzden hep elimiz büyük sayılara gider. Şimdi 60'ı 5'e böldüğümde, yani sadeleştirdiğimde 60 direkt 5'e bölünüyor. Ne geliyor buradan? 12 geliyor. Yanlış yapmıyorsam 12 geliyor. 12'yi de 3'e böldüğümde buradan yine 4 geliyor arkadaşlar. Az önceki şu satır da yine aynıydı hatırlarsanız. Yine aynı satırı bulduk. Bunları da birbirinden çıkarttığımızda, çıkartıp topladığımızda yine eksi 6'yı buluyoruz arkadaşlar. Bu soru bu şekildeydi. Dediğim gibi ilk yöntemi de kullanabiliriz. Yani bu çarpım durumundaki yerleri çarpıp sonradan bölme işlemi de yapabiliriz ama daha önce de birçok kere söylediğim gibi sayılar büyüdükçe bizde stres daha büyük oluyor. Bir de sınavlarda böyle büyük sayılar buldukça daha çok strese giriyoruz. O yüzden ne kadar çok sadeleştirirsek, ne kadar çok sayıları küçültürsek bizim için o kadar iyi. İşaretlere de dikkat ettiğimiz sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Bu sorunun çözümü de bu şekildeydi. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kolaylıklar dilerim.